Ne?
otuz yıl oldu ben nar satıyorum. Üzümle nar. Köylü malı tabii satıyoruz. Bu sene maalesef narlarımız iyi değildir. Yani herhalde yazın çok sıcak olduğu için.
Uzun süre saklanabilmesi, hiçbir e, depo falan hiçbir gerekmiyor. Ya da soğuk depo hiçbirine gerek yok. E, kendi kurumasıyla yaklaşık yedi aya yakın dayanabiliyor.
Geçen yıllara göre biraz daha az bir e, nar elde ettik. Sebebi de e, biraz e, genel olarak yağışların az yağmasından dolayıydı, nemin az olmasından dolayıydı. Ama e, yine de e, Allah'a şükürler ediyoruz. E, yaklaşık e, on bir bin ton civarında bir nar üretimimiz oldu. Zivzik narı Türkiye'de e, tek Siirt'te yetişen bir nar cinsidir. Evet, Antalya gibi, Antep gibi, e, Antakya gibi illerde narlar yetişiyor ama bu zivzik narın cinsi yalnız e, ve yoğun bir şekilde Siirt'te yetişiyor. İran gibi, Irak gibi, Suriye komşu e, ülkelerimizde talep üzerine bu narları ihraç ediyoruz ve gönderiyoruz. E, bunun için de e, çiftçi olarak bundan memnunuz yani.